Krizantem, krisantemum, çiçeği kokusu ve görüntüsüyle sonbahar aylarına renk katan bir çiçek türüdür. Kasımpatı olarak da bilinen krizantem çiçeği, asaleti ve güzelliğiyle bulunduğu ortamı güzelleştirir. Cenaze çiçeği olarak bilinen krizantem, ölümsüz aşk ve platonik sevda ile özdeşleşmiştir. Peki, krizantem çiçeği nasıl bakılır, nasıl çoğaltılır? Krizantemler çiçekçilerin vitrinlerini, evlerimizin balkonlarını süslemekten öte yıllardır birçok anlam yüklenerek yetiştirilmiştir. Krizantem çiçeği hem görüntüsüyle hem de yıllardır bilinen faydalarıyla gözde bir çiçek türü olmuştur. Krizantem çiçeğinin faydaları görüntüsünün verdiği güzellik bir yana, sağlık için de birçok faydası bulunan krizantem çiçeği kurutulup çay olarak da tüketilmektedir. Göz sağlığı açısından oldukça faydalıdır. Krizantem çiçeğinin idrar söktürücü etkisi vardır. Hipertansiyona karşı iyi gelir. Yüksek tansiyon hastalarına düzenli kullanımda fayda sağlar. Soğuk algınlığına iyi geldiği bilinen krizantem çiçeği, boğaz ağrısını da azaltır. Baş dönmelerine karşı kullanılabilir. Varis gibi damar hastalıkları azaltmakta krizantem çiçeğinin faydalarındandır. Böcek ilacı ham maddesi olarak kullanılmasının yanı sıra parfüm yapımında da kullanılır.
Videoyu beğenip ve yorum yaparak lütfen bize destek olunuz.